Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. İlkbaharda çiçekler, rengarenk kelebekler. Yağmur yağar şemsiye, hep gülümser yüzlerce. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Yaz gelince güneş var, dondurmalar, plajlar. Denizde yüz, hopla koş. Çok güzel tatil olmuş. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Sonbaharda yapraklar rüzgarla uçarlar. Hopla zıpla yapraklar dönüyorlar, savrulurlar. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Kış gelince kar yağar, kardan adam el sallar. Kartopu savaş başlar, kızaklarla kayarız var. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim.
Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. İlkbaharda çiçekler, rengarenk kelebekler. Yağmur yağar şemsiye, hep gülümser yüzlerce. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Yaz gelince güneş var, dondurmalar, plajlar. Denizde yüz, hopla koş. Çok güzel tatil olmuş. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Sonbaharda yapraklar rüzgarla uçarlar. Hopla zıpla yapraklar dönüyorlar, savrulurlar. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Kış gelince kar yağar, Kardan adam el sallar. Kartopu savaş başlar. Kızaklarla kayarız var. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim. Hopla zıpla mevsimler, hepsi eğlenceli yerler. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hadi gel de dans edelim.